Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Saat 18.30 sularından itibaren WhatsApp, Facebook ve Instagram'da hiçbir verinin paylaşılmamasıyla alakalı 3 devden açıklamalar geldi. İlk açıklama Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Yardımcısı Sayan'dan geldi. WhatsApp, Facebook ve Instagram servislerinde dünya genelinde erişim sorunu yaşanmakta olup global kaynaklı sorundan ülkemizdeki kullanıcılar da kısmen etkilenmektedir diyerekten açıklamalar gerçekleşti. İlk olaraktan Facebook, Twitter üzerinden yaptığı açıklamada yaşanan sorunun farkındayız. En kısa sürede her şeyi normale döndürmek için çalışıyoruz cümlelerine yer verdi. Akabinde ise WhatsApp'tan açıklama geldi. WhatsApp'tan yapılan ilk açıklamada konuyla ilgili bazı kişilerin şu anda WhatsApp ile ilgili sorunlar yaşadığını farkındayız. İşleri normale döndürmek için çalışıyoruz ve mümkün olan en kısa sürede buraya bir güncelleme göndereceğiz. Sabrınız için teşekkür ederiz açıklamasını gerçekleşti. İşleri normale döndürmek için bir güncelleme göndereceğiz açıklamasında bulundu WhatsApp tarafından yapılan açıklamada. Instagram uygulamada yaşanan sorunla ilgili Instagram ve arkadaşları şu anda biraz zor zamanlar geçiriyor. Bunları kullanırken sorun yaşıyor olabilirsiniz. Bizimle kalın, biz buradayız. En yakın zamanda sorunu çözmeye çalışacağız açıklamaları gelmiş durumdayken bazı ülkelerde WhatsApp, Instagram gibi, Facebook gibi alanların yaklaşık bir haftadan beri sorunlu olduğu, kullanılmakta, veri paylaşılmakta, resim paylaşılmakta zorluk çekildiği ifade ediliyor yapılan açıklamalara göre. WhatsApp'tan bir diğer açıklama ise konuyla alakalı sorunun gece 12'ye kadar giderileceği yönünde ifadelere yer verilmiş durumda. WhatsApp tarafından yapılan açıklamalara göre sorunun gece 12'ye 24.00'a kadar çözüleceği ifade ediliyor. Yorumlar sizin. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.